Arkadaşlar şimdi vereceğimiz iki tane dilekçe var. Bir tanesi sorularımızdan oluşan sayın yetkililerimizi, Çevre ve Şehircilik Bakanımızı Sayın Murat Kurum'u sorularımızı cevaplandırmak üzere yanımıza bekliyoruz. Bu dilekçeleri verin arkadaşlar. Çünkü metrekarelerle ilgili açacağımız tazminat davalarımız için bu esas teşkil edecek. Dolayısıyla cevap geldikten itibaren 30 gün içinde, gelmezse de 60 gün bekleyip yine ikinci 30 gün içinde davalarımızı açacağız. Bizler avukat arkadaşlarımız, İzmir Barosu, diğer bütün arkadaşlarımız sizlere yardımcı olmak için elimizden geleni yapacağız. Bize sonrası için hukuken danışabilirsiniz. Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum'u sorularımızı cevaplandırmak üzere davet edeceğiz. Birinci dilekçemiz bu. Herhangi bir hukuki muhtevası yoktur. İkinci dilekçe için söylüyorum. İmar planlarınızın 8 kattan 5 kata indirilmesiyle ilişkin itiraz dilekçelerimizi vermemiz gerekiyor. Çünkü yarın öbür gün metrekarelerimizin azalmasıyla ilgili açacağımız davalara altyapısını oluşturacak, altlık olacak. Hakimler soracak siz bu ana davayı açtınız mı, itiraz ettiniz mi diye. Onun için bu dilekçelerimizi verelim. Yani incelenmek için hukuki sürecimizi başlatmamız gerekiyor. Üçüncü proje alanındaki arkadaşlarımız askıya geç çıktığı için onların imar planı değişikliği sonu Haziran başı gibi o dilekçeleri verenler var aramızda. Onlar bir daha vermeyecekler. Vermeyenler verecekler. Bir de üçüncü proje alanı dışındaki proje alanları verseler de dava süreleri bittiği için tekrar bu dilekçeleri vermeleri gerekiyor. Yani kısacası üçüncü proje alanında olup Mayıs sonu, Haziran başı gibi dilekçelerini verip hala itiraz süreleri, inceleme süresi içinde olanlar vermeyecekler. Diğer herkes bu dilekçeyi verecek. Bu hukuki muhtevası olan ve yarın öbür gün açacağımız davalara esas teşkil eden bir dilekçedir. Hepiniz bunu vermelisiniz. Bize bu projelerin lansmanını yapmak için Bornova Kültür Merkezi'nde toplamıştı daha önce. Yine bizi bir toplasan, biz 1819 bağımsız bölümüz proje alanı için, 7 proje alanı için Sayın Müdürüm. Bizi toplasan, böyle güneşin alnında filan pandemi şartlarında biz de sıkıntı yaşamasak, o soruları tek tek bize cevap, tek istediğimiz budur.
Şimdi arkadaşlar talebinizi saygıyla karşılıyorum. Tabii şimdi bakanlık makamı ya il müdürlüğü makamı eş seviyede tutamazsınız.
Evet.
Şimdi ben Sayın Bakanıma, Sayın Bakanım gelin burada bin işte küsür tane hak sahibi kendileri de biliyor.
Evet.
Geçen proje incelemelerine geldiğinde konutlar incelediğinde münferden bir toplantı yapılacağını kendisi söyledi. Ama bunun zamanı hangi zamanda olacağı belli değil.
Şimdi bir daha çok özür dilerim. Münferiden derken bizleri toplayıp mı?
Hak sahipleriyle ilgili zaten ilk teslimatlarımız Ağustos ayının sonu itibariyle yapılacak. Bu
Hangileri daha temel atılmayanlar falan var?
ilk yapılanlar yani 1, 1, 1, 2, 4, 5.
5 katlar var, onları kabul etmiyoruz. Onları kabul etmiyoruz. Onları yıktıracağız.
Yani kabul edersin.
Onları yıktıracağız arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Onları kabul Sayın Bakanımız,
Arkadaşlar bakın.
Sayın Müdürüm, biz sizlerle aynı taraftayız.
Avukat hanım bakın.
Biz hepimiz mutlu olalım.
Arkadaşlar biz devlet olarak hiçbir tarafta değil, vatandaşın yanındayız biz zaten.
Aynı taraftayız, aynı gemideyiz.
Yani şimdi siz yıktıracaksınız, ben yıktırmayacağım. Ben orası da değilim.
Ama bizim hakkımız onlar değil ya. Biz depremden önce ne hakkımızdıysa onları. Ne sadaka istiyoruz değil mi arkadaşlar?
Saygı duyarız.
Evet. Biz hakkımızı istiyoruz Sayın Müdürüm. Yanımızda olun.
Saygı duyarız.
Sesimizi Bakan Bey'e duyuralım. Doğru mu arkadaşlar?
Saygı duyarız arkadaşlar. Ben il müdürüme talebinizi ileteceğim. Kendisi de Sayın Bakan'la irtibata geçtiğinde böyle bir talebin olduğunu kendisine muhakkak iletir.
Ama üçüncü kere geliyoruz. Daha kaç defa gelelim?
Bakın arkadaşlar, ben biraz önce de söyledim. Bu makam bakanlığın altındaki bir makam. Yani ben Sayın Bakanıma böyle bir talebin olduğunu iletiriz ama kendisi teşrif eder etmez.
Ne yapmamız lazım? Burada çadır mı kuralım? Ne yapalım? Sayın Bakanımızı çağırmak için ne yapmalıyız?
Yani birimizi kendimizin üzerine benzin döküp yakalım mı kendimizi müdürüm?
Bir dakika.
Arkadaşlar il müdürümüze ileteceğiz.
Burada 150 kişi var.
Mağduriyetler çok büyük müdürüm.
Müdürünüz nerede? Çok mu önemli işi var?
Arkadaşlar,
Bundan daha mı önemli işi var?
devlet ailenin işi sadece bu değil arkadaşlar.
Müdürüne ileteceksin, o da bir başka yere iletecek.
Tamam, sakin sakin sakin.
Neyi bekliyoruz biz?
Yaklaşmadan uzak duruyoruz.
Müdürüm biz nasıl ses getireceğiz söyler misiniz?
Müdürünüz daha fazla mı işi var? Nerede müdürü?
Ağzını aç konuş.
Beyefendi, bizim Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü olarak sadece inşaatlarla değil,
Bundan daha fazla bir önemli iş olur mu?
Bir dakika bir dakika.
Kendisi gelseydi buraya.
kendisi burada görüşmek
Yaklaşmadan.
Sen onu ileteceksin, o da öbürünü iletecek. Biz ne olacağız?
ne fark eder ki? İl Müdürlüğü temsilcisiyim ben de burada, fark etmez ki. Çok istiyorsanız belli bir sayıyı geçmeme kaydı il müdürümüzle görüştürebiliriz. Yani
Gelsin kendisi buraya. Görevi ne onun? Bu iş değil mi?
Beyefendi, biz sizi götürelim. Edildi. Ne olacak?
Ne yapalım müdürüm? Nasıl yapalım yani?
Ticaret olarak, ticaret.
Bakın yaşlılarımız var.
Arkadaşlar, onların tadilatları yapıldı, proje çalışmaları yapıldı, askıya çıkartılacak, gelecek. Kesin.
Hak sahipliklerimiz ne olacak?
Hak sahiplikleriniz baki.
Arkadaşlar sorularımızı tek tek sormayalım. Burada güneşin bir dakika. Bir dakika. Sorularımızı tek tek sormayalım. Güneşin alnında pişeriz. Yaşça büyüklerimiz var. Bugün buraya gelemeyenlerimiz var. Depremde evi yıkılıp çoluğunun çocuğunun yanına sığınan, şehir dışında olanlar var. Biz burada azınlık gibi görünüyoruz ama çoğunluğuz.
Nisan, o zaman şunu iletir misiniz?
Biz Bakan Bey'i, Sayın Bakanımızı buraya İzmir'e davet edelim. Hepimizi bir yerde toplasın.
Evet, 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 evet.
Bu ikinci projede belli sitesindeki zemin katları sene
Yaklaşmadan aşağı, bir zahmet
Ya ben arkaya geçiyorum.
şu an daire
aşağı.
Ya ben arkaya
olarak
Hadi canım.
geçip geçeceğim.
gözüküyor orası.
Ha siz basın mensubu.
Ben bizzat gördüğüm ve yeni gördüğünüz değil, yapılacak olana bak.
Geç.
Teslim edildiği aşamadaki durumuna bakın arkadaşlar.
Zemin katlar kuraya girmeyecek, öyle söylendi. Doğru.
Kura noktasında veyahut da iş ve işlemler noktasında bizim bir şey söylememiz söz konusu değil.
Söyleyenleri istiyoruz.
Bu tamamen Bakanlık Altyapı Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğü'nün kendi çalışması içerisinde yapılacak bir işlem.
Söyleyebilecek yetkililer istiyoruz müdürüm.
Bu size deklare edilecek konu zaman olarak bilemiyorum.
Ne zaman, ne zaman müdürüm, ne zaman? Ama borçlandırmalarımız belli değil. Ne Ödeyeceğiz belli değil, yapmayın. Bakın biz mağdur olduk. 8,5 aydır ne yiyorsun, ne içiyorsun, ne ödüyorsun diye soran yok ya.
Aylık 2000 lira kiradan 5 kişi
1150 lira kira verildi. Bornova şartlarında hangi dairenin kirası 1150 lira? Bizi Elazığ'la Malatya'yla bir tutuyorsunuz. Elazığ'daki kira miktarıyla Bayraklı'daki kira miktarı bir mi? Bana ödediğiniz kira 6 ayda bitti. 9. aydayız. Evlerimizin bitmesine daha yine 5 ay var. Biz cepten yiyoruz Sayın Müdürüm. Takdir edersiniz ki bu yatay mimari olayı galiba biz kobay olarak kullanıldık. Yatay mimaride biz kobay olarak kullanıldık. Çünkü bundan bir hafta önce 59 kat imar aldı. 250-300 metre ileride herhangi bir bölgemiz. 59 kat imar alan bir yerde biz neden 8 kattan 5 kata düşürüldük? Bunun bir mantıklı izahı var mı?
Yatay
Biz burada kobay olarak mı kullanıldık lütfen? Bunun izahını istiyoruz yetkili bir ağızdan. Sanırım siz buna bir cevap veremeyeceksiniz. Yetkili bir ağızdan.
Tamam.
Siz Bakan Bey'e ileteceğiz biz.
Arkadaşlar yaklaşmayalım. Biraz açılalım lütfen. Birbirimize de çok yaklaşmayalım rica ediyorum.
Ayrıca 10 dakika boşaltılanlarda bizlere verilen 8 bin liralık kira bedelleri bize boş proje şeyler, evraklar imzalatıldı. Burada bize kredi verilmeyeceği söyleniyor kanuna göre. Biz kredi alacak mıyız, almayacak mıyız?
Hangi konuda kredi veremeyeceğini söyledi?
Üçüncü etaptayım ve 10 dakikada benim evim boşaltıldı eşyalı olarak bana kira bedeli olarak 8 bin lira verildi. Bu zaman bana deniliyor ki size kredi verilmeyecek.
Kim söyledi bunu?
Kanunda yazıyor kira bedeli alanlar.
Arkadaşlar 6306 sayılı kanunla özel afet durumundaki kanunun çalıştırmasını bir kıyaslamayınız.
Niye ikisi bir olmuyor da bizim için?
Bakın beyefendi soru soruyor.
Bir öyle bir öyle oluyor Sayın Müdürüm.
Ben de diyorum ki yani ben size
Bir saniye cevabı versin.
Burada başka bir soru doğuruyor işte.
bakın arkadaşlar ben diyorum ki size kredi kira yardım veriyorum. Kredi desteği sağlayacağız diyor. Ötesi var mı?
Bu kredi bedellerimiz bizim ne zaman bildirecek, kaç lira olacak efendim?
Konut maliyetleriyle birlikte
Mustafa Bey, şimdi toplu olarak sorularımız var. Son Fatma Hanım'ın bir sorusu var. Sonra da arkadaşlar basın açıklamasına geçeceğiz. Basın mensubu arkadaşlarımız bizim sesimizi daha geniş kitlelere duyurabilecek anladım. Çok fazla uzatmıyoruz burada, tamam? Hadi buyurun. Hemen toparlayalım, konuyu dağıtmayalım.
Evet. Sayın Müdürüm, şimdi DASK'tan parasını alamayanlar da var. Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından bina yıkıldı. Yücel Yılmaz Apartmanı 3. proje alanında.
tanıyoruz.
Fakat DASK para ödemiyor. Ve hak sahipliği olarak da güçlendirme kredisi gibi çok komik bir şey çıkıyor. Olmayan bir binanın neresi güçlendirilecek?
O yanlış oldu.
Allah'ınızı severseniz.
O yanlış oldu. Yani şimdi orada şöyle bir arkadaşlar şöyle bir durum var.
DASK'tan paralarımızı tam alabilecek miyiz?
Siz proje alanındaydınız. Yüce Yılmaz Apartmanı 6306 sayılı kanun kapsamında disk yapısı tespiti yapılarak işlem görmüş olan bir binaydı ama AFAD'ın Envanterine girerken afete maruz bir binaymış gibi işlem gördüğü için size 80 bin lira, 40 bin lira, 80 bin lira gibi bir güçlendirme kredisi çıktı. Yanlış bir olaydı. Biz afetle konuştuğumuzda kendileri de bunu kabul ettiler zaten. Dolayısıyla o işlem bir yanlış, yani proje alanında güçlendirme kredisi verilen binalarla ilgili işlem yanlış.
Peki DASK ödeme yapacak mı?
DASK, onu DASK'la konuşacaksınız. Yani bizim yapabileceğimiz bir şey yok onun.
O da yıkanlara gidin diyor orada.
Peki bu... Efendim?
O da kim yıktıysa diyor oraya gidin diyor, oradan alın diyor.
O ifade yanlış ifade. Yani devlet hayır, yanlış ifade.
Ama öyle söylüyor. Ne yapmamız gerekiyor peki?
O zaman dava açacaksınız bunun için.
Sayın Müdürüm, şimdi biz belediye olarak 8 kat imar verildi. Biz proje alanı mağduru olarak bizim 5 kata düştü. Peki biz proje alanı olmasaydık da yine 5 kat yapmış olsaydık, diğer 3 katı da müteahhite anlaşıp da müteahhitle anlaşarak biz binalarımızı bedavaya yaptırmış olacaktık. Şimdi siz bize 5 kat veriyorsunuz ve üzerine bir de para istiyorsunuz.
Arkadaşlar paranın istenip istenmeyeceği noktasında bir şey söylemek erken. Erken arkadaşlar. Şu anda biz sizden bir para talep ettik mi? Etmedik.
Edecek.
Çünkü binaların maliyetinin ne olduğu noktasında bize gelmiş olan bir bilgi yok. Bu işlemi
Cumhurbaşkanı boş senede imza attık.
o zaman cevap vermeme hakkımı kullanıyorum arkadaşlar.
Müteahhitle 8 kattan 5 kata bedavaya yaptıracağım binayı.
Şimdi projelerimiz paylaşılmıyor. GEDAŞ'ta ofis var. Biz diyorlar sizinle projenizi veremeyiz, yasak. Biz depremzedeyiz, bir hak sahibiyiz. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşıyız. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Emine Erdoğan, Allah'ınızı severseniz sesimizi duyun. Lütfen hanımefendi, bizimle depremzedeyle projelerimiz paylaşılmıyor. Bu yasak deniyor. Mümkün mü böyle bir şey Allah'ınızı severseniz?
Bir saniye.
Bizim projelerimiz bizimle ne zaman paylaşılacak müdürüm?
Bunun cevabını biz vermedik. GEDAŞ verdiyse GEDAŞ sorumludur. Yani şimdi
Ama Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü burası şimdi yani.
İl müdürlüğü tamam da şimdi bu proje Bakanlık Toplu Konut İdaresi tarafından yürütülüyor. GEDAŞ'ta Toplu Konut İdaresinin bir yan kuruluş.
Bir alabilir miyim ya?
Dolayısıyla oradan
Müdür Bey.
Pardon.
tamam arkadaşlar.
Beyefendi, biz bugün buradayız. Şimdi o işle orası uğraşıyor, bu işle burası uğraşıyor. Ben oraya aktaracağım, buraya aktaracağım. Siz kendi aranızda bir koordinasyon sağlayıp da bizim derdimize çare bulamıyor musunuz?
Arkadaşlar.
Biz nereye nasıl gideceğimizi nereden bileceğiz? Bize sordunuz mu? Buradaki milletten hangisi dedi ki benim evimi 2+1 yap? Siz mi ilettiniz oraya 2+1 yapılmasını?
Teşekkür ediyoruz. İl müdürlerimize, müdür yardımcılarımıza. Arkadaşlar basın mensubu arkadaşlarımızı da güneşte fazla bekletmeyelim. Ondan sonra biz gene buradayız. Hep beraberiz. Belli ki daha süreç çok uzun. Çok uzun.
Şundan
Evet. İzmir Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nün önündeki ikinci buluşmamız depremzedeler olarak proje alanında yer alıyoruz biz. Proje alanının ne demek olduğuna kısaca değinmek gerekirse Rıza Bey Apartmanı, Emrah Apartmanı, Doğanlar Apartmanı gibi ölümlü, deprem anında yıkımlı felaketin, afetin yaşanmış olduğu yere takılan isim proje alanıdır. Bunun önce bir bilgisini vermek istedim. Sonrasındaki bizim öğrenmek istediğimiz Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Emine Erdoğan'a başta olmak üzere ve Sayın Bakanımız Murat Kurum'a ve İzmir İktidar Partisi milletvekillerimiz Sayın Hamza Dağ, Sayın Necip Nasır, Sayın Atilla Kaya ya çağrılarımız bizim şudur. Biz artık depremzede olarak 10 aydır bekliyoruz. Biz müjde bekliyoruz. Bizimle bu hafta içerisinde lütfen bir toplantı yapılmasını bekliyoruz. Bizimle yapılacak olan toplantıya İktidar Partisi milletvekillerimizin ve TOKİ yetkililerinin katılmasını rica ediyoruz. Çünkü neden? İl müdürlüğüne geldik. Buradaki müdürlerimizin bilgisi maalesef belirli konularla sınırlı. Bunun net bilgisini bize bakanlık ve TOKİ yetkililerinin vereceğini söylüyorlar ki doğaldır. Bizler şunu bekliyoruz. 8 katlı binalarımız 5 kata indirildi. Metrekarelerimiz küçüldü. Tamam. Sağlam yapılacağından bahsedildi ve binalarımızın sağlamlığından şüphe yok. Fakat biz binalarımızın oluşacak olan borcundan piyasanın rayiç bedeli olarak belirlenen arsa paylarımızın, metrekare kayıplarımızın, binanın enkaz ve hurda bedellerinin oluşacak olan borcumuzdan düşmesini bekliyoruz. Ve bizlere rezerv alanından şehir hastanesinin olmuş olduğu yerde 4 etapta rezerv alanı olarak belirlendi orası. %60 bedelini ödemek kaydıyla hak sahipliği bize rezerv alanından da verilmesini bekliyoruz. Bizim ancak böylelikle mağduriyetlerimizin giderileceğine inanıyoruz ve bu zaten her elini vicdanına koyan insanın bileceği ve farkına varacağı bir şeydir. Bizler tekrarlıyorum. Oluşacak olan borcumuzdan, metrekare kayıplarımızın, binanın enkaz ve hurda bedellerinin, arsa payımızın piyasa rayiç bedelinin oluşacak olan borcumuzdan düşülmesini istiyoruz. Ve rezerv alanından da hak sahipliği istiyoruz. Bize hiçbir şekilde bedava bir şey istemiyoruz. Bizler manevi kayıplarımızı bir tarafa bıraktık. Tüm ölmüşlerimizin Allah mekanlarını cennet eylesin. Geride kalanlara da Allah sabırlar versin. Bizler 10 aydır artık sinir sistemimiz yıpranmış bir vaziyette müjde bekliyoruz. Lütfen bizleri daha fazla bekletmeyin. Sayın Bakanım Murat Kurum, biliyoruz müsilajdır, odur budur çok fazla yoğunsunuz. Fakat İzmir'e de bir zaman yaratmanızı, bizlerle bir toplantı yapılıp bu konularda müjdeler vermenizi ve net bilgi bekliyoruz. Şimdi bir örnek daha vermek gerekirse, 3. proje alanında yer alan Yücel Yılmaz Apartmanı var. Burası Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından yıkıldı. DASK ödeme yapmadı.
DASK'ın bu binaya tam ödeme yapmasını bekliyoruz. Ve depremde zarar gören bir binanın hafif, orta, ağır hasarlı olması sınıf farklılığının da ortadan kalkmasını bekliyoruz. Bir de şu mağduriyetimiz var. Birden fazla evi olana veya hak sahibi olana, yani dörtte bir hissesi bile olsa aynı ilçe sınırlarında hak sahipliği verilmiyor. Fakat başka bir ilçede, aynı ilde, başka bir ilçede veya farklı bir ilde isterse 500 tane birden dükkanı veya evi olsun, bunlar hak sahipliği kazanıyorlar. Fakat burada diyelim ki dedenizden kalan bir arsa vardı ve buraya 50 tane daire yaptı size müteahhit zamanında. Allah muhafaza binamız afet anında yıkıldı. Size deniyor ki bir tane hak. Böyle bir şey olabilir mi? Allah'ınızı seversiniz. Bir binada ne kadar hak sahibi varsa o anda oturan, bunların hepsinin birden hak sahibi olması lazım. Biz olmayacak bir şey istemiyoruz. Bedava hiçbir şey istemiyoruz.
Aynen.
Bizler çözüm bekliyoruz, müjde bekliyoruz. Lütfen Sayın Hamza Dağ bizlere WhatsApp mesajı olarak geri döndü. Dedi ki geçen hafta Ankara'dayım.
Dönmedi, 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 dönmedi.
Bir dakika. Bu hafta dedi.
Dönmedi. Bizi 1819 bağımsız bölüm çağıracaklar. Bana WhatsApp'la dönmesi önemli değil.
Nilsu Hanım bir dakika.
Çok özür dilerim Serkan Bey. Dur şimdi sen çok konuştun, azıcık ben girdim araya. Çok özür dilerim.
Ama bakın şimdi haksızlık yapmayalım.
Bitir, bitir, bitir.
Ben sözümü bitireyim. Bir dakika lütfen.
Tamam bitir, hadi bitir.
Bakın 1819 kişi diyorsunuz.
Çabuk çabuk.
1819 kişi adına ben burada konuşuyorum. Lütfen.
Evet, dinliyoruz seni.
Hamza Dağ'dan bir söz aldık. Bizimle bu hafta içerisinde bir toplantı yapacağına dair söz verdi.
Biz Çevre ve Şehircilik Bakanımızı istiyoruz. Hamza Bey de bize yardımcı olursa başımızla gözümüzle.
Tamam.
Bizi kim kucaklarsa arkadaşlar, biz devletimizle bize aynı şemsiyenin altında bizi toplasın. Rize, bak çok önemli bir şey söylüyorum. Peki. Rize afet bölgesi oldu. Biz 117 canımızı kaybettik. Biz, bak sesi duyulmuyor arkadaşlar. Kendi sesimi duymuyorum. Lütfen. Çok önemli bir şey söylüyorum. Bak hepimiz için önemli bir şey söylüyorum. Buraya toplanın. Bir dakika. Rize afet bölgesi ilan edildi.
Rize, Rize, Artvin.
Allah'tan rahmet diliyoruz ölen vatandaşlarımıza.
Rize, Artvin, Düzce. Sadece Rize değil.
Rize, Artvin, Düzce. Biz 117 tane canımızı kaybettik. Değil mi? 652 ağır hasarlı binamız var. Birçok ağır, orta, az hasarlı binamız var. Biz niye afet bölgesi olmadık?
Biz de istiyoruz. Biz de istiyoruz.
Şimdi burada bir yanlış anlamaya mahal vermeyelim. Rize, Düzce, Artvin bunlar afet bölgesi olmayı hak ettiler.
Evet, evet, evet.
Hak ettiler. Yani bunun karşısında durmuyoruz. Onlar afet bölgesi ilan edilmeliydi. Ama İzmir niye bunun dışında tutuldu? Biz 119 canımızı kaybettik. Evlerimizi kaybettik. Daha ne olabilirdi ki bizim İzmir'imizin afet bölgesi ilan edilebilmesi için?
Evet. Tamam.
Bizim isteklerimiz birincisi enkaz paralarımızı istiyoruz. Hurda, içeride kalan hurda bedellerimizi istiyoruz. Yıkılan apartmanlarımızda içeride kalan ziynet eşyalarımızı geri istiyoruz. Onların bedellerini istiyoruz. Zemin katlarımızı sevgili basın mensubu arkadaşlarımız, zemin katlarımızı biz dükkan olarak bıraktık, dükkan olarak geri istiyoruz.
Proje alanı dışında.
Kura çekmek istemiyoruz. Bir dakika. Depremden önce metrekarelerimiz neydiyse, dükkan ve metrekarelerimiz, katlarımız neydiyse onları geri istiyoruz. Değil mi? Kura çekmek istemiyoruz. Sosyal devlet ilkesi gereği rezerv alanının arkasında yapılan 8500 tane konut ve dükkandan biz de hak sahibi olmak istiyoruz. Kaldı ki bu.
Proje alanı dışında nasıl alıyorsa biz de almamız lazım.
Evet, proje alanı dışındaki arkadaşlarımıza hem kendi yerlerini yaptırma hem de oradan 7269 sayılı kanun uyarınca hak sahipliği tanındı. Bu bizim kanuni hakkımızdır. Biz de bunu istiyoruz.
Yoksa anayasanın eşitlik ilkesi ayaklar altına alınmaktadır.
Bize kuş uçuşu mesafede, kuş uçuşu mesafede. Sayalım hep beraber. Sayalım isimlerini. Ne?
Volkar.
Volkan.
Mistral.
Saadet. Hayır, isminde gökdelenleri Saadet ablam. Gökdelen isimlerini sayalım. Nereler yakın bize?
Ventus.
Novus Ventus. Mistral. Ege Perla. Ege Perla.
Demir İnşaat.
Demir İnşaat. Diva. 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 Arkamızda Biva. Çelik konstrüksiyonlu yapılan daha hala oturma ruhsatı verilmemiş Biva. Folkart İkiz Kuleler benim apartmanıma 50 metre böyle 50 metre.
Martı.
Martı Tower. Sunucu Plaza. Bakın arkadaşlar. Başka?
Kameralar bir baksın şuraya. Şuraya baksın. Gökdelenleri görecek. Şuraya bakın.
Şu gökdelenler bize çok yakın arkadaşlar. Şimdi tamam.
Şuraya bakın.
Şimdi bu gökdelenlerle bizim zeminlerimizin arasında ne fark var? Bunları görmek, bilmek, raporlarını bilimsel olarak önümüzde görmek istiyoruz. Doğru mu arkadaşlar? Bizim zemin iyileştirmelerimiz yapılırsa maliyetler bize ne olarak yansıyacak bilmek istiyoruz. Niye proje alanları dışındaki 8 kat imar izni verildi? Gökdelenlere 40 kat, 50 kat izin verildi de bizim niye 8 kattan 5 kata indirildi bilmek istiyoruz. Ortak afetzedeler olarak Rize'si, İzmir'i, Artvin'i ayrımı yapılmaksızın tüm vatandaşlar anayasa önünde eşit olsun istiyoruz. Başka ne var?
Aynı ilçe sınırları içinde dediler bizim Bayraklı'da. Dediler ki bir tane az hasarlı ya da hasarsız evi olan arkadaşlarımız hak sahibi olamaz bu yıkılan yerlerden dolayı. Yerinden hak alamaz. Ya bu nasıl bir hizmet anlayışı? Bu nasıl bir kanun arkadaşlar? Mülkiyet haklarımız ihlal edildi. Mülkiyetlerimiz tapudan silindi. Bu yanlışlıklar 21. yüzyıl Türkiye hizmet anlayışına uymaz. Bunların bir an evvel yöneticilerimizle birlikte hep beraber değiştirilmesini istiyoruz. Buyur.
Ben araba hakkında konuşacağım. Konuşayım mı? Ha? Araba hakkında konuşayım mı?
Hayır. Hayır. Kişisel sorunlarımızı sonra konuşacağız. Başka konuşmak isteyen var mı?
Evlere kutu kutu evler yapılıyor, kutu kutu. Evlerimiz küçüldü, zemin katlara daire yapıldı. Daha önce bizlerimizin zemin katlarımızda daire yoktu, dükkan vardı. Şimdi daire oldu. Bakan kurum söylemişti altlar dükkan olacak diye ama maalesef gittik gördük ki şantiye şefi dedi altlarda daire var dedi. Metrekareleri birbirine uymuyor. Kimi 115, kimi 85, kimi 90. Biz seçerek aldığımız evlerimizi böyle bulmak istemiyoruz. Böyle kutu kutu evler istemiyoruz biz. Bizim hak kaybımızı rezerv alanından diğer o depremzedeler gibi oradan da hak istiyoruz. Bari öyle telafi etsinler bizim kayıplarımızı.
Alabilir miyim?
Ne ödeyeceğimiz belli değil daha yapılan evlere, kutu kutu evlere.
Sayın Cumhurbaşkanımız bizlerden 3 çocuk yapmamızı istedi. Bizlerden 3 çocuk yapmamızı istedi. Benim 2 tane evladım var. Fakat evladımın bir tanesine şu anda oda yok. Benim evim 3+1'di, ikisinin de odası vardı. Fakat şu anda bir tanesinin odası yok. Ne yapmamızı istiyorlar? Bunu öğrenmek istiyorum. Bizim evlerimizi 7 kattan neden 5 kata düşürdüler? Bunu da öğrenmek istiyorum. Bizleri neden böyle mağdur, yalnız bıraktılar? Bunu da öğrenmek istiyorum. Hiçbir bilgi aramıyoruz. Hiçbir şekilde bilgi alamıyoruz ve verdiğimiz bütün evraklar şu ana kadar hiçbir karşılık bulmadı. Hiçbir karşılık bulmadı. Dilekçelerimize cevaplar verilmiyor. Biz bunları da öğrenmek istiyoruz. Teşekkür ederim. Tabii buyurun.
Sayın Cumhurbaşkanımız 30 bin lira eşya yardımı olacağını söyledi bize. Biz de ona güvenerek o deprem anında eşyalarımızın birçoğunu almadık ve alamadık. Aldırmadılar. Ve bize bir saat müsaade verildi eşyalar taşınırken. Kaymakamla bizzat kendisi söyledi. 30 bin lira eşya yardımı alınacak. Bu kadar uğraşmayın diye. Biz de kaymakamımıza güvendik ama daha hala 30 bin lirayı alamadık. Bu 30 bin lira kime gitti? Bunu öğrenmek istiyoruz.
Buyurun.
Biz
Ekrana. Aysel Hanım.
Biz bu evlere sahip olabilmek için bir yatak dahi alamayıp koltuk minderlerinin üzerinde yatarak evimizin aylık aidatlarını ödemek için son derece mücadele ettik. Bu hakkımızın kolayca böyle heba olmasını asla istemiyoruz. Evet. İzin vermiyoruz.
Bir de Rıza Bey yıkılan biliyorsunuz 37 canımızı kaybettiğimiz bir apartmanımız var. 7 tane apartmanımızı biz deprem esnasında kaybettik ama Rıza Bey'den bir arkadaşımız enkazdan da kızı çıktı. Sağlıklı, Allah'a şükürler olsun. Kaybettiğimiz canlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz bu vesileyle. Şimdi mikrofonu ona verdim, onun da söylemek istedikleri var.
Ben Rıza Bey apartmanında oturuyordum. Evimizi kaybettik. Şu anda Rıza Bey apartmanı temsilen bir tek ben varım burada. Birçok aile çok zor duruma düşüldü. Ev kiraları çok fahiş şu anda. Hiç kimsenin başka bir evi yoktu. Biz kendi evlerimizden olduktan sonra çok yüksek bedellerle şu anda kirada oturuyoruz. Herkes çok zor durumda. Ve evlerin ne zaman biteceği, ne zaman hangi koşullarda teslim edileceği, ne kadar para ödeneceği hiçbir şekilde bilgi sahibi değiliz. Devletimizden bu konularla ilgili, metraj kayıplarıyla ilgili bize nasıl bir yardımda bulunulacak? Mesela bizim evimiz yıkıldı. Biz yerinde evimizi istedik fakat diğer evi yıkılmayan ve proje alanında olmayan insanlara verilen bu rezerv alandaki dairelere biz maalesef sahip olamadık. Sanki bize bir cezaymış gibi bu rezerv alanda herhangi bir hak sahipliği verilmedi maalesef. Üstelik metraj kayıplarımız var. Yani daha önce de söylendi. Bu metraj kayıpları aslında rezerv alanda verilecek bir daireyle, bir hakla belki telafi edilebilir. Bunlarla ilgili devletimizden yanıtlar bekliyoruz. Birçok soru var. Yanıtı olmayan devlet büyüklerimizin bu soruları yanıtlamasını bekliyoruz ki biz de bu konuda bilgilenelim. Ne yapacağımızı bilelim. Önümüzü göremiyoruz. Her şey muallakta maalesef. Birçok şeyin açığa kavuşması için bekliyoruz. Bu toplantılarımızın nedeni de budur zaten. Umarım her şey açığa kavuşur bir an önce. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Arkadaşlar, sizlerin bize sormak istediğiniz bir şey yoksa sizi çok yorduk. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Ne bir estetik var.
Şimdilik bu kadar sıcaktı. Zaten çok sınırlı sayıda basın mensubu gelmiş bu sefer. Diğer basın mensubu arkadaşlarımıza teessüf ederiz. Bu seferlik bizim yanımızda olmadılar. Sizlere çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Şimdilik bu kadar. Çok sağ olun.